Arkadaşlar hepinize merhaba. Tanzimat Edebiyatı ile ilgili, Tanzimat dönemi Türk Edebiyatı ile ilgili birkaç bilgi vermek istiyoruz sizlere. Ama onun öncesinde hepinize geçmiş olsun. Bu koronalı günlerde sizlerle beraber olamıyoruz ama sizler yeter ki evinizde kalın. Biz size bir şekilde ulaşmaya çalışacağız. Umarım her şey gönlünüzce olur. Bu durum lütfen sizin ders çalışmanıza engel olmasın. Hepinize tekrar başarılar diliyorum. Üniteye baktığımız zaman Tanzimat Edebiyatı'nın oluşumu, Tanzimat döneminin genel özellikleri, Tanzimat döneminde türler ve Tanzimat dönemi sanatçıları diye 4 bölüme ayrılmış. Bu bölümleri sizlere tek tek ayrıntılı bir şekilde vermeye çalışacağız. Sizler de ona göre çalışmalarınızı yönlendirirsiniz ve sorularınızı ona göre çözmeye çalışırsınız. Tanzimat Edebiyatı'nın oluşumu dendiği zaman aslında burada sadece bilmemiz gereken şu. Tanzimat <clears throat> Fermanı'nın Abdülmecit dönemi zamanında ve Mustafa Reşit Paşa tarafından okunduğunu bilmemiz gerekiyor. Tarih de zaten belli. 3 Kasım 1839. Fermana baktığımız zaman özellikle Tanzimat Fermanı'nın bir çeşit gayrimüslimlerle Müslümlerin eşitlenmesi gibi, eşit haklara sahip olması gibi düşünebiliriz. Yani aslında Tanzimat Fermanı bir nevi Batı'yı örnek alma diyebiliriz. Bu şekilde bir adlandırma yapabiliriz ki zaten tarih derslerinden siz de bunu net bir şekilde görmüşsünüzdür. Tanzimat Edebiyatı'nın doğuşunu hazırlayan etkenler demiş. Tabii ki çok fazla etken var ama Batı etkisinde gelişen Türk Edebiyatı'nın başlangıcı Tanzimat dönemi olarak biliniyor. Özellikle Batı'daki edebi akımlar ve tabii ki Batı'daki bazı özgürlük, vatan, adalet gibi kavramlar da Tanzimat Edebiyatı'nın doğuşunu hazırlayan etkenler arasında gösterebiliyor. Bunlara sosyal ve siyasi koşullarda diyebiliriz. Yani Tanzimat Edebiyatı aslında Batı'yı esas alan bir edebiyattır. Yine edebiyatın, Tanzimat dönemi Türk Edebiyatı'nın doğuşunu hazırlayan etkenler demiş. Öyle bir sıralama yapmış sevgili arkadaşlar. Tabii ki Osmanlı İmparatorluğu'nun bu karmaşadan, kaostan kurtulması için Kimi yöneticilerin ve aydınlarını Avrupa'ya gönderdiğini ve bu Avrupa'daki yani batıdaki düşünce, sanat ve kültür hareketlerini yakından tanımalarını istemiş ve bunu Osmanlı İmparatorluğu'na uyarlama noktasında bazı gelişmelere de ne yapmıştır? Zemin hazırlamıştır Osmanlı İmparatorluğu. Ve tabii ki edebiyatımıza baktığımız zaman özellikle Mütercim Asım'ın, Sadık Rıfat'ın, Münif Paşa'nın, Yusuf Kamil Paşa'nın biliyorsunuz ilk çeviri roman ona aittir. Fenoman'dan Telemak adlı romanı ne yapmıştır? Çevirmiştir. Yine Akif Paşa, Ahmet Cevdet Paşa ki biliyorsunuz Mecelle Kanunu yazan kişidir Ahmet Cevdet Paşa. Sözlük, gezi, tarih, makale gibi yeni türlerle Tanzimat dönemi Türk Edebiyatı'na ortam oluşturan sanatçılar olarak biliniyor. Fakat Tanzimat Edebiyatı deyince şu iki tane türü es geçmeyeceğiz. Bu iki türde biliyorsunuz ki birincisi gazetedir, diğeri ise tiyatrodur. Bu iki tür çokça karşımıza çıkacak. Neden? Batı'daki anlayışı bu iki türle ne yapmaya çalışmıştır sanatçılarımız? Halka yaymaya çalışmıştır. Özellikle aydınların Batı dillerini öğrenip oradaki Batı edebiyatını takip edip Fransızcayı öğrenmeleri ve yeni edebiyat anlayışını hızla geliştirmeleri sağlamaları tamamen aydınların Avrupa'ya gitmesiyle alakalı olmuştur diyoruz. Bir pekiştirme sorusu sevgili arkadaşlar. Yine bu Tanzimat Edebiyatı'nın oluşumuyla ilgili öncüllü bir soru. Numaralanmış açıklamalardan hangileri Tanzimat Edebiyatı'nı hazırlayan etkenler arasında değildir? Özellikle altını çizmek lazım. Bu tür olumsuz soru köklerinde yanılmamamız gerekiyor. Değildir demiş. Bakalım. Batı'dan gelen sanatçıların batılı anlayışla açılan kimi okulların yenileşme fikrini canlandırması kesinlikle doğru bir öncüldür. Ve bundan dolayıdır ki hemen Adana ve Bolu şıklarını eleyebiliriz. Çünkü biz yanlış şıkkı arıyoruz. Yurt dışına giden öğrencilerin buradaki gelişmelere tanıklık etmesi tabii ki yani sadece öğrenciler değil, aydınlarımız da yurt dışına gitmiş ve Avrupa'daki gelişmeleri, yenilikleri yakından takip etmiştir. O yüzden bu öncülün de doğru olduğunu söyleyebiliriz. Ne oldu? Ceyhan şıkkında net bir şekilde eleyebiliriz. Hatta ve hatta Denizli şıkkını da eleriz. Geriye zaten Edirne kaldı. Hemen bakalım öncüllere. Halkla yöneticiler arasında kopukluğun azalmaya başlaması. Hayır, halkla yöneticiler arasında kopukluğun azalması Tanzimat Edebiyatı ile alakalı bir durum değil. Yani yanlış bir öncül. Bazı sanatçıların geleneksel sanat anlayışını batıya taşımak istemesi. Hayır, burada tam tersi durum var. Yani Batı'dan bize, Osmanlı'ya yeni türlerin taşındığını söyleyebiliriz. Yani Tanzimat Edebiyatı'nı hazırlayan etkenler arasında değildir. O yüzden doğru cevabın Edirne olduğunu ifade edebiliriz. Ve evet, Tanzimat Edebiyatı'nın oluşumuna devam ediyoruz. Tanzimat dönemi deyince bu dönemin 1860-1896 yılları arasını kapsadığını bilmemiz lazım. Daha önce de belirttik, Tanzimat Fermanı 3 Kasım 1839'da okunmuştur. Bu da tarih dersinde zaten biliyorsunuz önemli bir bilgi. Ne demiştik? Gazete bizim için önemli. Yani Tanzimat döneminde gazetelerin önemli bir işlevi olmuştur. Kesinlikle doğrudur. Direkt soru olarak gelebilir. Öncülü sorularda karşımıza çıkabilir. Eser, tür, eser, yazar eşleştirmeleri, daha doğrusu gazete ve gazeteyi çıkaran bağlamındaki eşleştirmelerde soru olarak karşımıza çıkabilir gazeteler. Ama öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor ki ilk resmi gazete takvimi Vakai'dir. 1839 yılında çıkmıştır. Kodlamalar yapabilirsiniz. İlk resmi takvim diyebilirsiniz. Yani bu şekilde bir kodlama yapabilirsiniz arkadaşlar. Haftalık çıkmıştır. Onu da ayrıca belirtelim. Yine Churchill adlı bir İngiliz tarafından 1840'ta çıkarılan bir başka gazetemiz var. Ceride-i Havadis. İlk yarı resmi gazetedir. Unutma, unutturma. Sevgilinin ismi gibi kalbinde yaşat, soru olarak gelebilir bu. İlk yarı resmi Ceride-i Havadis. İlk resmi gazetemiz Takvim, ilk yarı resmi Ceride. Bu şekilde de kodlayabilirsin. Şunu unutma, tamamen haber içerikli bir gazetedir. Onu da belirtelim. Tercüman Ahval, bak bizim için çok önemli bu gazete. Neden çok önemli Tercüman Ahval gazetesi? Çünkü Tanzimat Edebiyatı'nı başlatan gazete olarak biliniyor. Bunu da unutturma, kalbinin bir köşesine yaz. 1860'ta çıkmıştır. Zaten biliyorsunuz Tanzimat döneminde 1860'la başlıyor. Yani kısacası Tercüman Ahval gazetesi Tanzimat dönemini başlatan gazetedir. Şinasi ve Agah Efendi'nin birlikte çıkardığı bir gazete. Bir başka özelliği Türk Edebiyatı'nın ilk makalesi Tercüman-ı Ahval Mukaddimesi burada yayınlanıyor sevgili arkadaşlar. Bunu da unutma, soru olarak gelme ihtimali var. Kim yazmıştır? Tabii ki Şinasi, bu senin son şansın. Hep diyoruz ya, Şinasi İbrahim Şinasi tarafından yazılmıştır sevgili arkadaşlar. Tercüman-ı Ahval Mukaddimesi Tercüman-ı Ahval gazetesinde.
Devam ediyoruz gazetelere. Yine Şinasi'nin 1862'de çıkardığı Tasvir-i Efkar bir başka özel gazete, özel tasvir diyebiliriz ama ilk özel gazetenin Tercüman-ı Ahval olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Şinasi özgürlük fikirlerinin yayması bakımından önemli bir gazete. Bunlardan başka hangi gazeteler var? Ünitemizde yer almış. Muhbir var. Hürriyet ki Namık Kemal ile Ziya Paşa'nın beraber çıkardığı Londra'da, yani yurt dışında çıkardığı bir gazete. Onu da ifade edelim sevgili arkadaşlar. İbret, Namık Kemal'in Ahmet Mithat Efendi ile beraber çıkardığı bir başka gazetedir. Ve Tercüman-ı Hakikat yine Ahmet Mithat Efendi'nin çıkardığı bir başka gazete. Bu bağlamda özellikle İbret ve Hürriyet gazetelerinin sorulabileceğini, sorulmasa dahi şıklarda verilebileceğini söyleyebiliriz. Dediğimiz gibi Tanzimat döneminde gazeteler bizim için çok önemli ki zaten notlarımıza baktığımız zaman LYS 2011'de Tercüman-ı Ahval gazetesinin sorulduğunu, boşluk bırakılarak sorulduğunda ifade etmemiz lazım. Bu bölüme dikkat edeceğiz sevgili arkadaşlar. Bir pekiştirme sorusu, tam da bizim istediğimiz soru, gazetelerden çıktık. Gazeteyle ilgili bir pekiştirme sorusu gelmiş. Parçadaki numaralanmış yerlerin hangisinde bir bilgi yanlışı yapıldığı söyleniyor. Tasviri Efkar ilk yarı resmi miydi? Şöyle bir durduk. Tabii ki değil. Türkçe gazetesi olarak kabul edilir. Devletten belli bir yardım alması nedeniyle gazete yarı resmi bir yapıya sahip olmuştur. William Churchill adında bir İngiliz tarafından 1840 yılında çıkarılmaya başlanmış. Sadece haber içerikli olan gazete ilk yayınlandığı günlerde ilgi görmemiş, ilk 3 sayı bedava dağıtılmıştır demiş. Churchill diyor, 1840 diyor, sadece ve sadece haber içerikli diyor. Ne olacak o zaman? İlk öncülün Tasvir-i Efkar değil, Ceride-i Havadis olması gerekiyor. Yani bilgi yanlışlığı Adana şıkkında yapılmış, Tasvir-i Efkar değil, Ceride-i Havadis'tir. İlk yarı resmi gazetemiz William Churchill tarafından 1840 yılında çıkarılıyor. Sadece haber içerikli olduğunda daha önce ifade etmiştik sevgili arkadaşlar.
Bir pekiştirme sorusu daha, bir boşluk doldurma. ÖSYM'nin bu tarz soruları çok fazla var. Bizim de soru bankalarımızda olabildiğince bu tür sorulara genişçe yer vermeye çalıştık sevgili arkadaşlar. Boş bırakılan yerleri aşağıdakinin hangisine verilenler sırasıyla getirmelidir diyor. Bir bilgi sorusu. Az önce de zaten gazetelerden bahsettik. Tamamıyla bir pekiştirme, çok da güzel bir soru yapacağınızdan eminim. Tanzimat'tan sonra tamamıyla batılı ve o zamana kadar Türkiye'de bilinmeyen yepyeni bir kuvvet ülkenin hizmetine girdi ve büyük bir hızla gelişti gazetecilik. Agah Efendi ve Şinasi'nin 1860'ta çıkardığı ilk özel gazete neydi arkadaşlar? Tabii ki Tercümanı Ahval'di. Zaten Tanzimat Edebiyatı'nı başlatan gazete olarak karşımıza duruyor Tercümanı Ahval. Onu da unutmayacağız. Zaten hemen şıklara baktığımız zaman Adana'yı net bir şekilde eleyebiliriz. Ceyhan'ı net bir şekilde eleyebiliriz. Edirne'yi yine net bir şekilde eleyebiliriz. Geriye ne kaldı zaten? Bolu ve Denizli şıkları kaldı. Hemen devam ediyoruz. Nokta nokta ve önce Şinasi'nin sonra Namık Kemal'in çıkarmaya başladığı nokta nokta bu anlamda önemli bir yer tutar. Yani öncüller, <clears throat> bilgiler belli. Şinasi ve Namık Kemal demiş. Bu gazete ne olacak bizim için? Tasviri Efkar olacak. Bir de yazabilsek. Tasviri Efkar gazetesi olacak sevgili arkadaşlar. Doğru cevap haliyle Bolu şıkkı oluyor. Tanzimat döneminin genel özelliklerine baktığımız zaman sevgili arkadaşlar bu dönemi, daha doğrusu Tanzimat dönemini iki bölümde incelememiz lazım. Zaten kaynağımızda vermiş 1860 ve 1876 yılları bizim için birinci Tanzimat, 1876-1895 arası yine ikinci Tanzimat dönemi olarak karşımıza çıkıyor. Neden? Çünkü istibdat dönemi başlıyor. İstibdat, unutma. Neden? <clears throat> İstibdat dönemi hangi dönem? Abdülhamit dönemi. İkinci Abdülhamit dönemi. Bu dönemde ne var? Bu dönemde tabii ki baskı var. Baskı. Baskı var. Sansür var. Ne oluyor haliyle? Bu baskı ve sansür tabii ki edebiyata yansıyor. Daha önce de zaten sınıflarımızda söylemiştik. Mesela yıldız kelimesinden ne yapıyor Abdülhamit? Resmen tırnak içinde söylüyorum, gıcık alıyor. Yani yıldız kelimesini sen herhangi bir yerde, bir gazetede, bir romanda falan veya bir tiyatro eserinde çıkartıyorsan, orada geçiyorsa Abdülhamit şunu anlıyor. Ha, Yıldız oradan Yıldız Sarayı'nı inceleme, Yıldız Sarayı'nı tenkit etme durumu söz konusudur deyip oradaki yıldız kelimesinin geçmemesini istiyor. Yani böyle bir ortam 1876'da başlıyor tabii ki İstibdat dönemi ve ikinci dönemi, ikinci Tanzimat dönemine direkt olarak yansıyor. Bundan dolayıdır ki biz Tanzimat dönemini birinci ve ikinci dönem diye ayırmak durumunda kalıyoruz. İstibdat döneminden dolayı, yani sansür döneminden dolayı. Tanzimat dönemi, yani birinci Tanzimat döneminin genel özelliklerine baktığımız zaman unutma. Soru olarak gelir. Klasisizm ve romantizmden etkilenilmiş bir dönemden bahsediyoruz. Özellikle romantizmden. Ve tabii ki eserlerin tamamı halkı aydınlatma, batıdaki gelişmeleri halka iletme durumu söz konusu olduğundan eserlerin tamamı bir araç olarak görülmüştür ki sanat toplum içindir anlayışı vardır birinci dönemde, unutma, soru olarak gelebilir. Yine divan edebiyatında eleştirmeler var ama tabii ki onun etkisinden kurtulmamış. Yani divan edebiyatındaki nazım şekillerinin de birinci dönemde net bir şekilde kullanıldığını görebiliriz. Bak bu önemli işte. Vatan, millet, hak, adalet, özgürlük gibi kavramlar ilk defa bu dönemde kullanılıyor arkadaşlar. Unutma. Ve bunu da zaten en çok kullanan da kimdir? Namık Kemal'dir. Dilde sadeleşme çabaları var ama pek de başarılı olunmamış ve tabii ki Batı edebiyatından yeni türler alınmıştır. Romandır, hikayedir, gazetedir, eleştiridir, makaledir, denemedir. Bunların hepsi bizim için, yani Türk edebiyatı için yeni türler Tanzimat dönemi, birinci Tanzimat dönemiyle birlikte giriyor. Zaten burada da belirtmiş türleri sevgili arkadaşlar. Dönemin sanatçıları aynı zamanda siyasette de ilgileniyor. Bunları da notlarımız arasına koyabiliriz. Noktalama işaretleri önemlidir arkadaşlar. İlk kez bu dönemde Şinasi tarafından kullanılıyor. Unutma, soru olarak gelebilir. Bu dönemde yine şiire baktığımız zaman şiirde yeni kavramlar var. Az önce bahsettik. Vatandır, haktır, hukuktur, adalettir, hürriyettir, özgürlüktür ama tabii ki aruz ölçüsü kullanılmaya devam ediyor ve tabii ki eski nazım biçimleri devam ettiriliyor. Bazen çok az da olsa kimi şiirlerin hece ölçüsüyle yazıldığını söyleyebiliriz ama ağırlıklı olarak aruz ölçüsünün kullanıldığını da söylememiz lazım. <coughs> Dönemin sanatçılarına baktığım zaman unutma, dönemin sanatçıları da boşluk doldurma olarak gelebilir veya hangisi ikinci Tanzimat dönemi sanatçılarından değildir veya hangisi birinci dönem Tanzimat sanatçılarından şeklinde gelebilir. Ha gelirse kolay mı olur? Kolay olur ama bilmemiz lazım. Namık Kemal, Şinasi ve Ziya Paşa. Bu üçlü belki bu dönemde sorulabilecek en önemli sanatçılar. Diğerlerine baktığımız zaman Ahmet Vefik Paşa, Şemsettin Sami ve Ahmet Mithat Efendi. Daha önceki derslerimizde bu sanatçılar için bazı kullanımlarımız olmuştu. Yani nasıl bu sanatçıların, bu birinci dönem Tanzimat sanatçılarının çeşitli lakapları, ünvanları vardı. Mesela Namık Kemal için vatan şairi demiştik. Şinasi için ilkler şairi demiştik. Ahmet Vefik Paşa için tiyatro ve Molière aklımıza gelsin demiştik. Şemsettin Sami için bir incelemeci, bir araştırmacı demiştik. Özellikle sözlük ve ansiklopedi bağlamında çok önemli eserleri var demiştik. Ahmet Mithat Efendi için yazı makinesi demiştik ki 200'den fazla eseri var. Bir de başka bir ünvanı daha vardı Ahmet Mithat Efendi'nin. Hacı-i Evvel, yani ilk öğretmen anlamına geliyor. Ziya Paşa için ise zıtlıklar şairi veya sanatçısı diyebiliriz. Çünkü ilk önce divan edebiyatını savunuyor, affedersiniz ilk önce halk edebiyatını savunuyor, daha sonra divan edebiyatını savunmaya başlıyor. Bu anlamda Ziya Paşa'nın da gidip gelmenin çok olduğu bir sanatçı olduğunu söyleyebiliriz. İkinci dönem genel özellik baktığımız zaman bireysel konuların ön planda olduğunu söyleyebiliriz. Neden? Az önce söyledim. İstibdat dönemi. Baskı var, sansür var ve bu yüzden suya sabuna pek dokunmak istemiyor sanatçılar ve sanat sanat içindir görüşünü ne yapıyorlar? Benimsiyorlar. İlk dönemde klasisizm ve romantizm akımlarının etkin olduğunu görürken ikinci dönemde realizm ve naturalizmin göze çarptığını net bir şekilde ifade edebiliriz. Tabii ki ilk dönemde sadeleşme çabaları var ama ikinci döneme baktığımız zaman dilin oldukça ağır olduğunu söyleyebiliriz. Tiyatro eserleri eski önemini yitirmiş, sadece okumak için yazılmıştır. Yine gazetecilik ilk dönemdeki etki ve işlevini ne yapıyor? Yitiriyor. Birinci dönemdeki gibi hece denemekle birlikte aruz yine egemenliğini sürdürmüştür. Yani divan edebiyatı nazım şekilleri, biçimleri bırakılmaya başlanmıştır. Bakın bu önemli. Divan edebiyatı nazım biçimleri bırakılmaya başlanmıştır dedik. Bu ne demek? Batıdan yeni nazım şekilleri ne yapılmıştır? Örnek alınmaya çalışılmıştır. Bunu da ifade edebiliriz sevgili arkadaşlar.
Şiirin konusu genişlemeye başlamıştır diyebiliriz. Ne dedik az önce? Bireysel konular işlenmiştir. Özellikle ölüm, karamsarlık, aşk, felsefi düşünceler gibi temalar seçilmiştir. Roman ve öyküye baktığımız zaman birinci döneme göre daha etkili, öykü tekniği ve roman tekniği daha iyi birinci döneme göre. İkinci dönem sanatçılarına baktığımız zaman unutma Recaizade Mahmut Ekrem, Abdülhamit Tarhan, Sami Paşazade Sezai, Nabizade Nazım, Muallim Naci, Direktör Ali Bey, Ahmet Cevdet Paşa. Bu sanatçıların tamamında ilkler vardır. Yani Türk Edebiyatı'nda ilkleri ne yapmışlardır? <clears throat> Eserleri aracılığıyla edebiyatımıza sokmuşlardır. İlerleyen derslerde zaten sanatçıları işlerken bu ilklere de ayrıca değinmeye çalışacağız sevgili arkadaşlar. Tanzimat'ın genel özelliklerini bilmek önemli. Çünkü hangisidir, hangisi değildir şeklinde soru gelebilir. Tanzimat döneminin özelliklerinin bir soru olarak da gelebileceğini söylemiş kaynağımız. Ben de aynı fikirdeyim. Dönemlerin özellikleri bilinecek. Aralarındaki farkların sorulabilme ihtimali de çok fazla sevgili arkadaşlar. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar. İleriki derslerde görüşmek dileğiyle hepinize hoşça kalın diyorum. Hoşça kalın.